Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün benim kendi yaptığım paketimi açacağız. Ee, kamerada birazcık değişik gözüküyor. <laughs> Normalde burada Toys Shop diyor. Şimdi arkadaşlar, bu paketi açmadan önce kanala abone olup pardon <laughs> videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve şimdi paket açılımına geçebiliriz. Arkadaşlar bu arada bakın, paketimi böyle yaptım. Birazcık ters yazıyordu orada. Şimdi arkadaşlar arkasında da iyi günler için diye yazıyor. Onu da okuyamıyorsunuz biliyorum. Şimdi paketi açılımımıza geçelim. Paketimizi açıyoruz. Ve içinden bir Freddy çıkıyor. Evet arkadaşlar, içinden bir Freddy çıktı. Rar, beni sinirlendirme. Yoksa katlanırsın günü. Ben ne dedim? Boş ver. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Görüşürüz.